Merhaba, videolarıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bahane olacak. Bahane bulucular. Bahane bulucu insanları ben hiç sevmediğim için özellikle bu konu hakkında da bir video yapmak istedim. Hani ben videolarımda söz ediyorum ya, bu kadınlar, bu sülalemdeki kadınlar niye hep erkeği arıyor? Bu nedir yani? Bu doğru mudur, yanlış mıdır? Yani İslam'a göre ona bakarsan böyle bir şey yoktur. İslam'a göre kadın kadını araması lazım, erkek de erkeği araması lazım, değil mi? Ve annemin bazı arkadaşları da aynen o şekilde hareket ediyor. Ve ben böyle videolar yapmıştım ve bana bir mesaj geldi. O mesajı da beni Ayşe engellediği için, beni Ayşe telefondan engellediği için Ayşe Hanım gidiyor başkasına o mesajı gönderiyor ve o başkası da bana gönderiyor. İnanabiliyor musunuz böyle şeylere? <laughs> Çok komik. O mesajda şöyle bir şey yazıyordu. Beni engelledi ve beni neden engellediğinden söz ediyor. Hani diyor ki sen bana menfaatçi dedin. Ondan sonra da diyor ki sen bana iftira atmasaydın biz gene devam ederdik. Sen bana iftira attın, Allah'tan korkan iftira atmaz gibi sözler söylüyor bana. Peki, çok enteresan durumlar var. Analiz yaptım ben bunu ve ben bu konuyu analiz yapıp da ona da mesaj gönderdim. Ona da mesajımdan da söz ederim. Şimdi şöyle bir şey var. İnsanlar bir bahane bulacak ya, hani kendilerini haklı çıkarmak için bir bahane bulacaklar ya, bir tane kelimeyi cımbızla çekiyorlar senin söylediklerinden. Ondan sonra da bahaneyle üstünü örtüyorlar ve sana suçluymuşsun gibi geri gönderiyorlar. İnsanların, bahane bulucu insanların yaptığı metot budur her zaman. Böyle olduğu zaman, böyle bir şey yaşadığınız zaman birisi size cımbızla çekip, kelimenizi cımbızla çekip sen suçluymuşsun gibi sana geri gönderim yaptığı zaman bunu analiz yapın. Önce bir sakince bir düşünün, bir analiz edin kendi kendinize. Bu lafı söylemeden önce neler oldu? Önceden ne oldu? Sonradan ne oldu? Ve şimdi ne diye? Bunu kendi kendinize sakin bir kafayla, eğer sakin kafayla yapamıyorsanız bilene bir kağıda bunu yazarak, bunun analizini yaparak ondan sonra da o insana güzel bir cevap yazmanızı tavsiye ederim öyle olan insanlara, öyle bahaneci insanlara. Çünkü bu bahaneci insanlar, farkında mısınız? O kadar çoğaldı ki bu tarz insanlar. Çoklar.
Sürekli bir bahaneyle hem kendilerini kandırıyorlar hem de etraftaki insanları kandırıyorlar. Onlar düşünüyor ki dışarıdaki insanlara ben bulduğum bahanelerle hep kandırıyorum, inandırıyorum. Bahaneci insanlar öyle düşünüyor ve hayatlarını bahane üzerine kurmuş insanlar bunlar aslında. Şimdi ben Ayşe'ye şöyle bir cevap yazdım. Sen dedim Yılmaz'a sürekli kontaktasın, Yılmaz'la sürekli iletişimdesin. Ben dedim sana bir defa anlatmıştım dedim Yılmaz senin hakkında neler dedi diye. Yılmaz dedi ki sen benim hakkımda kötü şeyler konuşuyor musun? Sen beni sevmiyor musun? Sen benim yüzümü görmek istemiyor musun? Sen beni hiç istemiyor musun? Ben kötüymüşüm. Benim hakkımda sen böyle şeyler söylüyormuşsun. Yılmaz bunu bana böyle iletti. Ve bunu ben gidip Ayşe'nin yüzüne söylemiştim. Ayşe ne yaptı Yılmaz hakkında? Yılmaz'a ne dedi? Ne yaptı? Yılmaz'a dedi mi sen iftira atıyorsun? Sen Allah'tan korkmuyorsun, iftira atıyorsun dedi mi? Demedi. Yılmaz'ı engelledi mi? Engellemedi. Yılmaz'a dedi mi sen benim hakkımda böyle böyle dedin. Ben o yüzden seninle artık konuşmak istemiyorum. Sen yoluna ben yoluma dedi mi? Demedi. Ama bana gelince kelimelerimden cımbızla çekiyor bir tane kelimemi. Bahaneyle örtüyor. Ondan sonra da bana doğru atıyor. Diyor ki sen bana menfaatçi dedin. Sen benim hakkımda iftira attın, yalan söyledin. Ben seni o yüzden engelliyorum ve sen yoluna ben yoluma diyor. E peki Yılmaz onun hakkında böyle böyle derkene Yılmaz'a neden iftiracısın sen demiyor? Yılmaz'a neden demiyor sen yoluna ben yoluma? Yılmaz'ı neden engellemiyor? Ya ben diyorum bu kadınlarda var bir şey. Bu sülaledeki kadınlarda bir şeyler var. Erkeğe karşı neden bu kadar ilgililer? Artık ben sadece iki sebepten diye düşünüyorum. Erkek ne yaparsa yapsın, farkında mısınız? Erkek ne yaparsa yapsın, erkeği gene de bir türlü kabulleniyorlar, dışlamıyorlar. Benim yanlışım olmadığı halde cımbızla kelimeleri çekiyorlar, bana karşı kullanıyorlar. Sanki ben yanlış bir şey söylemişim gibi. Menfaatçısın. Bunun adı menfaatçılık. Eğer sen menfaatçi bir insan değilsen o zaman sen Yılmaz'ı da engellemen gerekirdi. Sen Yılmaz'ı engellemiyorsan ama beni engelliyorsan ben doğruları söylüyorum diye doğru söyleyen dokuz köyden kovuluyormuş. Ben doğruları söylüyorum diye sen beni engelliyorsan, Yılmaz'ı engellemiyorsan bunun adı menfaatçılıktır. Çünkü Yılmaz senin hakkında iftira attı, ben değil.
Ve senin gibi menfaatçi olan çok insanlar var. Ve bunu insanların ben yüzüne karşı söylemek istiyorum artık. Beni o duruma siz getirdiniz. Benim içimi doldura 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 beni bu duruma siz getirdiniz. Ben artık her insanın yüzüne karşı bunları söylemek istiyorum. Doğruyu söyleyen de dokuz köyden kovuluyor. Beni engellemek için sebep buluyorsun. Yılmaz'ı engellemek için neden bir sürü sebep varken neden bir tane sebep bilene bulamıyorsun Yılmaz'ı engellemek için? Enteresan. Bu soruya neden cevap alamıyorum acaba? Bu sülaledeki kadınlar neden Yılmaz'ı engellemiyor, Yakup'u engellemiyor, onu kabulleniyorlar da bir kadını, beni dışlıyorlar. Her seferinde bir sebep buluyorlar. Neden acaba? Ben bu kadınların Yılmaz'a karşı ve Yakup'a karşı bu kadar ilgili olmalarını iki tane sebep vardır diye düşünüyorum ben. Biri ya hoşlanıyorlar Yılmaz'dan veya Yakup'tan, ya hoşlanıyorlar. İkincisi de ya da herhangi bir çıkarları var. Yılmaz'dan veya Yakup'tan herhangi bir maddi çıkarları var. Aa, bu bana bir türlü yardımcı olabilir. Bu bana şu yönden yardımcı olabilir veya maddi yönden yardımcı olabilir. Bir çıkarları var diye. Yılmaz veya Yakup ne yaparsa yapsın ve de erkek oldukları halde onları kesinlikle dışlamak yok. Her taraftan kabul ediyorlar. WhatsApp gruplarına kabul ediyorlar. WhatsApp video görüşmelerine kabul ediyorlar. Her şeyde kabul. Yılmaz Yakup ne yaparsa yapsın. Asıl iftirayı atan Yılmaz'dır. Ayşe hakkında fitne, Ayşe ile benim hakkımda fitne yapmaya çalıştı. Asıl fitneyi yapan Yılmaz'dır. İftirayı atan Yılmaz'dır ama onun engelleyen yok. Beni engelleyen var. Ben doğruyu söylüyorum diye. Bu mu adalet? Bu adil mi? Bu mu adil olan? Çok enteresan durumlar var. Ben artık bu kadınların gerçek yüzünü söylemek istiyorum. Bunlar ya hoşlanıyorlar Yılmaz'dan veya Yakup'tan ya da herhangi bir beklentileri var. Maddi manevi beklentileri var. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.